Şimdi tabii ki Almeda'ya değinmeden geçemeyeceğim.
Geçemeyiz.
Burada bir geçemeyiz. Olmaz, mümkün değil. Çünkü şu anlamda hem bir e, hani bütün gençlerin hayalini kurduğu bir şey. Dünya güzeli tescilli bir kadınla yine dünya yakışıklısı tescilli bir adamın hayatlarının birleşmiş olması bir dönemimizde hepimizin hayatına girdi bu yarışmalar.
Estağfurullah. Hı hı.
Benim de girdi.
Evet, tabii.
Yani hem yakışıklılığınla duyulmak ve bunun tescillenmesi, üstüne buna bir sürü şeyler katabiliyor olmak. O zaman diyorsun ki sadece yakışıklılık önemli değil. Okuyacaksın, bileceksin, elini taşın altına koyacaksın, paranı kazanınca bunu yatırıma dönüştürüp yine faydaya çevireceksin.
Hı hı.
Ama parantez içinde sen ne, her ne kadar naiflikle bunu yapsan da ben biliyorum ihtiyacı olan herkese yardım etmeye çalıştığını, özellikle çocukların hayatına çok dokunduğunu biliyorum. Tanıdığın ya da tanımadığın bir sürü çocuğun. E, dolayısıyla bu önemli büyük resimde. Almeda ile de on senedir mi birliktesiniz? Ne kadar oldu?
on sene oldu tabii.
Müthiş bir şey.
Hı hı.
Gördüğün anda gerçekten evleneceğini biliyor muydun?
Ya o kadar bilmiyordum ama.
Bilmiyor muydun?
<laughs> Eee, benziyoruz evet.
Benziyorsunuz da birbirinize. Çok.
Doğru. Öyle de bir durum var ya. Mesela hani şey muhabbeti çok oluyor.
Evet.
Çocuk kime benziyor muhabbeti çok olur ya.
Bence sizde olmaz.
Bizde aynen ikimize de benziyor.
Tabii.
Çünkü biz birbirimize benziyoruz. O, öyle bir durum var.
Evet, çok benziyorsunuz.
<chuckles>
Çok tatlısınız. Nasıl gidiyor hayat?
İyi, çok güzel. Yani çok şükür. Ee, biraz çocukların hafif yaş almalarıyla beraber zorlaşan e, üç beş.
Şimdi başladı asıl. üç ve beş miydi yaşları? üç beş.
Hı hı.
Şimdi başladınız.
Tam şey durumda aynen. Özellikle iki numara yani kızım e, şu anda önlenemez bir yükselişi var. <chuckles> İnanılmaz şeyler yapıyor.
Tabii.
Hani e, bayılıyorum yani hareketlerine. Ama şey normalde acayip annesini çok zorlayacak şekilde. E, evet.
Kız çocuğu anneyi zorlar.
<chuckles>
Erkek çocuğu babayı biraz zorlar. Sonra ikisi de şahane arkadaş olacaklar. Tabii ki evlat olmanın dışında.
İnşallah. Tabii inşallah. Yani hani Efe'den yana gene bir şeyimiz yok. Erkek çocuk yani normal hani şeyini atmak istiyor, ne derler, enerjisini atmak istiyor.
Tabii. Enerjisini.
İşte o yüzden hani futbol oynuyor, onu yapıyor, tenise gidiyor bilmem ne sürekli işte. Ama kendine yeter bir durumu var ama Alina öyle değil. Alina çok başka. <chuckles>
Ya bu arada tabii en mutlu olduğun fotoğrafı bizle paylaşmanı istemiştik. İstersen fotoğrafımızı da görelim, onun üzerinden sohbetimize devam edelim. Evet, bu anı anlatmak ister misin?
Efe doğduğunda gerçekten bir iki fotoğraf gönderdim aslında ben. Hı hı.
İkincisini de şimdi koyar arkadaşlarım.
İkisi de benim aslında e, değişimimin başlangıcı anlar diye aslında.
Beş yıl önce Efe'nin doğduğu zaman.
Evet, doğdu. Doğdu.
Bu an ay.
Bu da iki bin on yedi.
Ne okuyorsun burada?
Ee, burada e, Los Angeles, şey, Kaliforniya eyalet yasasına göre evlendiğimiz için e, böyle bir metin vardı.
Ha.
Bunu verdi e, belediye başkanı.
Ha. Ne anlatıyordu?
<laughs> Aynen.
Gerçekten mi?
Uzun bir metin bu İngilizce.
Evet, bayağı kitapçık gibi.
Tabii tabii.
Ne diyordu içeriğinde?
Oo, bayağı bir şey diyordu. En komiği ama şu, şimdi davetler falan var. O gün çok enteresan bir gündü bu arada. Normalde biz e, şeyde Beverly Hills'te otelde aslında bir şey başkan suite'i vardı. Orada evlenelim dedik.
Tamam.
Şubat'ın e, on üçünde hava bir anda yirmi yedi derece oldu. O kadar güzeldi ki buranın çatısı da çok güzeldir.
Ee, tamam.
Ondan sonra hemen apar topar şeyi düğünü çatıya aldık.
Tamam.
Ondan sonra çıktık işte çatıdaydı böyle bir şey gün batımına denk gelen çok güzel bir an oldu.
Evet, belli renk, sepya gibi.
Ondan sonra e, ben de bilmiyorum. Son anda getirdiler bunu, verdiler bana.
E
Konuklar falan herkes de orada işte e, yanımızdalar. Ben bunu okurken e, Union'ı Onion diye okumuşum.
soğan diye okumak iyi olmuş gerçekten.
<laughs> Ya herkes gibi zaten stresliyim. Bakmayın böyle gerildim falan.
Tabii ki bir anda eline bir kitapçık veriliyor oku diye.
<laughs> Okuyorum İngilizce bir sürü şey falan. Anlamaya da çalışıyorum ama hani yeter ki şeydeyim ben orada.
Haklısın. Bitsin.
Bitsin düzgün bir şekilde okuyayım geçsin derdindeyim. Ee, millet de gülüyor böyle ara ara hani böyle kelime yanlışlarına falan.
Tamam. Yanlış telaffuza.
Hı hı. En son dedik hani böyle böyle tamam. Adam da güldü. Bir iki.
Hayır, kitapçığın bütünü bir evlilik vaadi mi?
Tabii tabii aynen.
Yani iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıktanın kitapçık versiyonu mu?
Kötü günde bilmem ne o su busunun aynen böyle bir iki sayfa üç sayfa bir şey o. Okuyorsunuz.
Bir tek sen mi okuyorsun?
Almeda da okudu sanırım ya. Evet beraber tabii tabii aynen o da okudu.
O da okudu. Ne kadar enteresan.
Ama onun zaten o dönemlerde özellikle İngilizcesi Türkçesinden daha iyi olduğu için ona çok kolaydı. Yani vırt diye bitirdi.
Bitirdi.
Sonra bana bir geldi.
Benim yerime de sen oku diye uzatsaydın olmuyor mu?
<laughs> Olmadı, adam yok dedi.
Ha, okumak zorundasın.
Hı hı.
Nikahı yapmıyor yani.
Yok.
Allah Allah, ne enteresan. Peki niye Amerika? Onu da ay, mutlaka soranlar olacaktır diye soruyorum.
Ya tabii o biz ya bizim ilişkimiz aslında orada başladı gibi bir şey.
Yoksa paşa gönlünüz bilir nerede nasıl isterseniz de. Ha, Amerika'da.
Resmi şekilde. Aynen. Ee, ve biz oradayken dediğim gibi hani iki bin on dörtte oraya gittik. Uzun yıllar hani git gel yapıyordum. Ee, çok vakit geçirdik. O da çok en sevdiği şehirdi Los Angeles.
Hı hı.
Bir de Julia Roberts'ın filmini çok seviyormuş çocukken.
Hı.
Pretty Woman'ı.
Evet.
Pretty Woman'ın geçtiği otel burası zaten.
Ha, öyle bir jest yaptın.
Aha.
Çok zarif, bir, anlamlı olmuş gerçekten.
Böyle bir şey. Evet. Yani hani anlamlı dolu bir anı olsun diye hakikaten de iyi ki yapmışız ya.
Şimdi tabii hazır evlilikten ve hayatımın döndüğü yerler dediğin evlilik günün olduğunu düşünüyorum ya da, e, Almeda ile tanıştığın gün, sonra da iki kez baba olduğun günlermiş gibi.
Baba, ha.
Ama şöyle bir demecin var. Pohpohlanmak çok te- tehlikelidir. Özellikle tırnak içinde reytinginizin yüksek olduğu dönemlerde etrafınızda çok fazla dal kavuk oluyor.
Evet.
Onların yönlendirmelerine çok dikkat etmek lazım. Maruz kaldığım şeylerden biri buydu. Diğeri suistimal edilmek.
Hı hı.
Bu ne zaman başladı? Sen ne zaman fark ettin? Nereye kadar izin verdin? Sanki ben böyle Almeda hayatına girdi. Çünkü hep öyledir ya, bir kadın bir adamın hayatına girer ve adam biraz akıllıysa hayat başka bir yere gider.
Yo, yüzde yüz kesinlikle. Aynen. Doğru.
Yok ya bu kadının patronluğuna mı kaldım ben derse gene kaybeder gibi bir durum var bence.
Ben, ben ona katılıyorum. Çünkü kadınlarda çok başka bir altıncı his var.
Ben de katılıyorum. Evet.
Yani özellikle de e, hani eşimi tenzih ederek konuşuyorum, şey gibi olmasın, hani eşimi övüyor gibi demiyorum ama saf temiz kalabilmiş e, iyi niyetli kadınlarda özellikle korkunç bir altıncı his var.
Var.
E, ona güvenmek gerekiyor.
Annelik güdüsü bu, biliyor musun?
O, o da olabilir. Yani mesela çok başıma geldi. Hani bir business için konuştuğum insanlarla alakalı hiç bir, bir fotoğraftan veyahut da bir anlık selamdan e, bir yorum yapılır mesela. Ben bunun çok tartışmasını yaşadım. Ya bu adamla ne paylaştın? Ticaretin tesini mi konuştun? Fikrini mi biliyorsun? Zikrini mi biliyorsun? Neye göre mesela yargılıyorsun diye sinirlenirim ben. Çünkü ön yargılara çok karşı olan bir adamım.
Tamam.
Ama dediği çıkıyor.
Hmm.
Hani anlatabiliyor muyum misal?
Evet.
E, bunu tecrübeyle hani yaşamak gerekiyor bazen. Ondan sonra daha dikkate alıyorsunuz yorumları.
Mutlaka.
E, bu bir örnek. E, bu dediğim şey, e, dediğim gibi gene Elveda Rumeli diyorum. Niye? Çünkü Elveda Rumeli bir anda çok reyting almış ve bizi, hepimizi o dönem e, bir yere götüren bir işti.
Haklısın. Parlattı. Kesinlikle.
E, o dönem başlıyor zaten sağdan soldan yanınıza insanlar gelmiyor. Çünkü geçen gün gene bir yerde bunu konuşuyorduk. Yani arkadaş ortamında. Ün, şöhret çok tehlikeli bir şey. Çok acayip bir şey. Yani e, şey gibi değil. E, zengin olmak, aşırı zenginlik veyahut da başka bir başarıya falan benzemiyor. Ün, hani başarıdan, yani ün, ünlü olmak, başarılı olmak demiyorum, yanlış anlaşılmasın ama ünlü olmak, bir, bir anda bir şöhret sahibi olmak çok tehlikeli bir zehir bence. Ve e, herkesin hemen hemen herkesin istediği bir şey. Statüsü ne olursa olsun insanların. Şimdi orayı yönetmek çok başka bir meziyet. E, o dönemde etrafınıza çaktırmadan aslında e, sizden daha da ünlü olmak isteyen ama hiç bu umrunda değilmiş gibi davranan bir sürü dal kavuk geliyor. E, bu zenginlerin etrafında çok fazla olur. Niye? Onlar onlara da ama şey yaparlar ya, aman paşam aman paşam elini öpeyim, bir şeyler faydalanabilmek için.
Tabii.
Ünlülerin de aslında bir, biraz öyle. Ününden faydalanıp bir şeyleri basamak olarak kullanmak için. Şimdi o yıllara gene dönecek olursak iki bin yedi, iki bin sekiz, iki bin dokuz. Şimdi uzağım bilmiyorum, semt adı vereceğim. Mesela Cihangir çok önemli bir bölgeydi. Hala öyle mi bilmiyorum ama değil.
Artık o kadar değil ama o dönem öyleydi, haklısın.
O dönem öyleydi, hatırlıyorsun değil mi?
Evet. Tabii ki.
Her masada birisi vardı yani.
Hı hı.
Ve etraflarını hatırlarsan değil mi? Yani hep böyle şey tipler yani, resme gireyim, aman bir yönetmenle tanışayım, bir bilmem ne yapayım tipler.
Tabii ki. Masaya dahil olayım.
Masaya dahil olayım tipler de orada mevcuttu.
Tabii.
Zaten bütün şeyi o semti onlar kaplıyordu.
Aynen.
İşte o masada sizle ilgili onların konuştukları, yönlendirmeleri vesaireleri çok tehlikeliydi.
Ee, onlara dikkat etmediğiniz zaman hep bir yanlışın içerisine gidiyordunuz. Filmi geri sardığımda hep ben bunu görüyorum.
Peki sen dikkat edebildiğine inanıyor musun o dönem?
Yok, edemedim.
Başaramadın değil mi?
Başaramadım. Yok, öyle bir aydınlanma olmamıştı. Ben, ben de o aydınlanma dediğim gibi Almeda ile evlendikten sonra net bir şekilde oldu. E ben demiyorum ki şey olmadı, yanlış yapmadım. Yaptım. E, inatla ısrar ettiğim bir ticaret oldu bundan bir üç dört sene önce. Çok ciddi bir zarar gördüm. Öyle böyle değil.
Hımm.
E, maddi manevi. E, oldu, oluyor. Bu hayat böyle bir şey zaten. O da başka bir tecrübe. Oradan da ders çıkarıyorsunuz. Çıkarttığınız zaman daha da kuvvetli. Yeter ki niyetinizi bozmayın. Yani hayat size mutlaka daha güzelini bir şekilde mutlaka.
Tabii. İş hayatında o deneme yanılmalar oluyor.
E, ama genel manada diyorum o aydınlanma sonrasında oldu. Ee, onunla alakalı söylediğim bir şeydi.
Eee, insanın haddini bilmesinin ne kadar değerli olduğuyla ilgili bir söylemin olmuş.
Doğru. Yani özellikle son dönemde e, sosyal medyada görüyorsunuz. Yani insanların girdiği aslında durumların hepsi insanların çok fazla haddini bilmemesi.
Hem de nasıl. Evet.
Bu haddini bilmek öyle bir sert kullanılıyor ki halk dilinde şey gibi anlaşılıyor. Bir tehditvari bir cümle gibi. Aslında hiç değil. Tam tersi, çok güzel bir cümle. Had, had yani hani sınırını bilmek, kendini bilmek, aynaya baktığında ben kimin cevabını dürüstçe kendine verebilmek aslında.
Sınır.
Tamam, anlıyorum, ekonomik şartlar bazı insanları bazı şeylere zorlayabiliyor. Hiç lafım yok, saygı duyuyorum, duyuyorum nispeten hani toplum genel şeylerini yıkmadığı sürece. Ama hani herkes de her işi yapamıyor kardeşim. Yani hani denemeyin. O işi de şey yapmayın. Ne derler?
O alanı da tutmayın.
Banalleştirmeyin yani. E, aslında demek istediğim o. Biraz ondan dolayı.
Bir de şunu sevdim çok, eee, hayatım meydan okumayla geçiyor diyorsun. Yani çok havalı görünüyor mesele, çok zengin duruyoruz, çok işte ünlüyüz falanız filanız ama kariyerimin başından itibaren hiçbir şey, özellikle en sık kullandığın cümle armut piş ağzıma düş olmadı diyorsun.
Olmadı.
Bunu hemen hemen her röportajında söylüyorsun.
Olmadı. Söylüyorum öyle çünkü.
Hı.
<laughs> Ve ben bundan dolayı hiç şikayetçi değilim.
Aslında çok gurur duyulacak bir şey de bunu sık sık tekrarlamana sebep seni böyle oh zaten bize hep bunu yapıyorlar sosyal medyada. Senin de tuzun kuru, bunu tabii yazarsın gibi bir şeye cevaben mi söylüyorsun?
Ondan dolayı yok. Hiç değil. Şöyle yaşadıklarımla alakalı. Ee, hep işte kaseti başa sardığınız zaman görüyorsunuz ne olduğunu ve çocukluğumdan itibaren aslında ben bu mesajı almışım evrenden.
Değil mi?
Demiş ki ya bak evet sonu selamet ama çekeceğim bir yol var. Haberin olsun. Bazısında farklı işler bu. Ben de böyle. Ve ben artık şuna geldim. Yani kırkı geçtikten sonra artık şöyle düşünüyorum. Bir şey kolaysa bana nasip olmaz.
Deme bu cümleyi ya.
Gerek yok. Yahu olmuyor. Hani ben demesem de olmadığını gördüm. Ben bu mesajı aldım. Anlatabiliyor muyum?
Tamam olsun, sen bu cümleyi gene de bir yumuşatsan mı?
E, olabilir. Ben bu kendi içimde kullandığım bir şey.
Peki de Evet, anladım.
Çok fazla dillendirmesem de bu böyle.
Evet.
O yüzden de mesela o tarzda şeylere ben temkinli yaklaşıyorum. Bir şey çok kolaysa altında bir şey ararım ben.
Hı.
O manada söylemek istiyorum.
Ha, orada artık şeysin, düşünüyorsun yani.
E, ama Yanılmıyorsunuz öyle baktığınızda.
Anladım.
Ama mesela uğraşacaksanız, bir mücadele istiyorsa vesaire ise doğru bir yol gibi geliyor bana. Ve her seferinde o yolun sonunda bir e, ne derler, bir muvaffakiyet gördüm ben.
Çok erken yaşta çalışmaya başlamışsın. Bunun sebebi biraz annenin babanın da mı sana bunu çalışmalısın, öğrenmelisin, hayatı öğrenmelisin güdümlemesi miydi? Kendi isteğinle mi oldu? Aynı şeyi çocuklarına yapmak ister misin?
Tamamen içgüdüseldi benimki.
Hı hı.
E, tam tersi, hatta babam çok da çalışmamı istemiyordu.
Ha.
Annem daha teşvik ederdi. Aa, git çalış ne güzel işte hayatı gör, paranı kazan falan. Tabii o dönemin şeyiyle ne derler? Dünyasıyla, mahalleleriyle şimdikinin arasında dağlar kadar fark var yani. Hani o yüzden de o zamanlar daha güvenli zamanlardı nispeten. Değişti yani, hani dünya değişti. Ee, hani o şey ölçüsünde e, ne derler? Bazı şeyleri göz önünde bulundurarak çocuklarımın tabii ki de çalışmasını, çalışma hayatını görmesini isterim.
Son olarak yapım şirketinin yeni işleri olacak mı? Çünkü dedin ya öykülerim var, yapmak istiyorum. Projelerin neler? Tolgahan olarak da projelerin neler? Oyuncu olarak seni ana akımda görecek miyiz? Ee, ve yapım şirketinde neler planlıyorsun?
Şimdi e, yapım şirketinde tabii butik bir yapım şirketiyim ben ve televizyona tek başımayım.
Hı hı. Tek başınasın değil mi? Ortak yok.
Yok. E, sinema filmleri ve daha çok dijital platforma işler üstünden gidiyorum. Şimdi önümüzdeki bir sene zarfı içerisinde yapacağımız sinema filmleri olacak.
Hı hı.
Ee, gene bu Arji'nin devam sezonunu çekeceğiz. Bir tane daha ekstra hazırladığım bir dizi projesi var.
Hı hı.
Bunlar zaten yeterince beni yoracak şeyler.
Zamanını alıyor.
Hani büyük bir yapım şirketi gibi veyahut da televizyona deli gibi iş üreten şirketlerin dinamiğinden daha farklı. Biraz daha kreatif ve daha zevkli aslında.
Tabii. Evet. Biraz daha reklam, e, geçmişini de, e, böyle sana hatırlatan ve iyi gelen bir şeymiş gibi değil mi?
Evet, şimdi onu onu diyecektim. Bir de biz hani ben e, bir de reklam departmanı kurdum yapım evi olarak. Yani bizim şirketin bünyesinde Elif Demiralp diye çok değerli bir yönetmen var. Onun tamamen direktörlüğünde bizim e, yapım şirketi aynı zamanda reklam da yapım evi de oldu. Bir yandan o işler de var.
Hı hı.
E, dediğim gibi hani bunları yaparken televizyonda ben oyuncu olarak yer alır mıyım? En azından Ocağa Şubat'a kadar bir şey yapmayacağım kesin.
Yani senaryo okumuyorsun şu dönemde.
Yok, okumuyorum.
Okumuyorsun.
E, Ocağa Şubat'a kadar zaten yapmayacağım kesin. Neden Ocağa Şubat'a kadar diyorum? Çünkü hayatım için çok büyük bir dönüm noktası bir iş var. Onun neticelenmesini bekliyorum. Onun neticesine göre biraz da bundan sonraki yılları şekillendireceğim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli oldu.
Ee, ben teşekkür ederim. Benim için de seninle tanışmak çok güzeldi.
Mutlu oldum çok.
Çok kıymetli kadın oyuncularla şahane işler yaptın şimdiye kadar. Devamının gelmesini diliyorum ama yapımcı olarak da, e, büyük cümleleri, güzel cümleleri olan işlerin altına, taşın altına elini koyduğun için de teşekkür ediyorum.
İnşallah. Çok isterim.